Evet, bugün 14 Haziran 2020 günlerden pazar. Şu an saat 16. Sizleri gene Pamukova'mızın güzellikleriyle Pamukova'nın hakim noktasından Paşaların hemen batısında kalan, Hayrettin'in doğusunda kalan en yüksek tepeden sizlere bu muhteşem görüntüleri sunuyoruz. Ama buraya çıkmak kolay olmadı. Yani topuklarımızdan ter çıktı. Sizlerle bu amacımız, sizlerle bu güzellikleri buluşturalım. Bütün insanlar şu güzellikleri görsün, Pamukova'nın değerini anlasın diye. İnanın şu an topuklarımdan ter çıkıyor. Kolay değil, bakınız. Karşımızda Mekece. Hemen devam ediyoruz. Akçakaya. Efendim burası eski Sondol bağları. Oradan yukarıda Hüseyinli, Çilekli, Kemaliye köylerimiz. Bakınız Bakacak. Bakacak'a da yaklaştık yürüyerek. Ama bu kolay olmadı. Gerçekten çok yorucu bir yolculuk oldu. Bugün hava sıcak. Bakınız hemen karşımızda Paşalar Kalesi. Onun arkasında Kadıköy, onun arkasında Eski Yayla. Ağaçlar görünmüyor. Ağaçlar da görünüyor. Hemen bakınız kalenin sağından ağaçları da gördük. Oradan devam ediyoruz. Maalesef taş ocakları bizim bu manzaramızı bozuyor arkadaşlar. İnşallah onlardan da kurtulacağız en kısa sürede. Gerçekten her zaman söylüyoruz. Her yerde söylüyoruz. Her platformda dile getiriyoruz. Herkes söylüyor. Pamukova gerçekten muhteşem bir yer. Her zaman diyoruz, yine özelliklerini anlatalım. İçinden karayolu, tren yolu, hava yolu, nehir geçen dünyanın en zengin bölgelerinden birisi Pamukova'mız. Gerçekten bakınız, Mekece Boğazı'ndan, Osmaneli'nin İçmecelerinden başlıyor Boğaz'dan dümdüz bir ova. Bakınız, oradan devam ediyor. Karşıda Ciciler, Bayat, Kozan, Bozören, Çengel, Safi Bey ve Geyve'nin boğazına doğru bu güzellikler devam ediyor. Bu güzel, muhteşem verimli topraklarımız devam ediyor. Gerçekten dünyanın en verimli toprakları Pamukova'da, dünyanın en güzel tarıma uygun iklimi Pamukova'da. Maalesef, maalesef üzülerek belirtmek zorundayım. Eksik olan birlik ve beraberlik. İnşallah onu da tesis ettiğimiz zaman, ki başladık bunu başarmaya, İnşallah göreceksiniz Pamukova'mız dünyanın en güzel yaşanılır bir yeri olacak Allah'ın izniyle.
Evet, bakınız ovamız. Şu ovada narenciye hariç her türlü meyve sebze en kaliteli bir şekilde yetişiyor. Yani bir araziye girin, bir tarlaya bin bir çeşit ürün, bin bir çeşit meyveyle karşılaşırsınız. Aynı toprakta çeşit çeşit meyveler, çeşit çeşit sebzeler en kaliteli şekilde yetişmekteler. Ama gel gör, gel gör. Maalesef eften püften sebeplerden dolayı, partiden, pırtıdan, şundan bundan dolayı birbirimize düşman oluyoruz. Gerekli olan projeleri, gerekli olan şu zenginlikleri insanlarımızla buluşturamıyoruz. Evet. Şu zengin topraklarda fakirliği yaşamayalım. Geliniz, göreceksiniz ve çok kısa sürede bunun hemen karşılığını, meyvelerini almaya başlayacağız. Çünkü potansiyel var kardeşlerim burada, Pamukova'da. Yani ulaşımı kolay, verimli toprakları var. İşte dedim ya, organize olamıyoruz. Birlikte hareket edemiyoruz. Allah aşkına kırın şu zincirleri, yeter artık ya. Yeter, yeter. Geliniz el ele verelim, kol kola verelim. İnşallah kol kola verelim, şu güzel insanlara en güzel hizmetleri birlikte yapalım. Ne olur ya.